Mesaj kıskançlığı sorgulanan Yıldırım, ifadesinde, eşiyle sürekli tartıştıklarını, bu duruma kayınvalidesinin sebep olduğunu öne sürdü. Eşinin sosyal medyada çok aktif olduğunu belirten şüphelinin, bu sıralar çok mesaj geliyordu. Kıskançlı sorunları yaşıyorduk, dediği öne sürüldü. Emniyette işlemleri tamamlanan Yunus Yıldırım sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı. YouTube'a Merve Veziroğlu Yıldırım otuz iki yerinden bıçaklandı. Yaşam savaşı veriyor. Cani koca tutuklandı. İstanbul'da YouTube'a Merve Veziroğlu Yıldırım ile Yunus Yıldırım arasında tartışma çıktı. Yunus Yıldırım, mutfaktaki meyve bıçağını kaptı. Genç kadını yatak odasında tam otuz iki yerinden bıçakladı. Kan donduran olayın ardından polisi aradı. Olay yerine giden ekipler korkunç manzara ile karşılaştı. Yunus Yıldırım tutuklandı. Hastanede yaşam savaşı veren YouTube'a Merve Veziroğlu Yıldırım ile ilgili o detay yürek yaktı, altı gün önce doğum günüymüş. Öte yandan eşi Yunus Yıldırım tarafından otuz iki yerinden bıçaklanan YouTube'a Merve Veziroğlu Yıldırım'ın altı gün önce doğum gününü kutladığı ortaya çıktı. Yunus Yıldırım daha sonra polisi arayarak eşini bıçakladığını söyleyip kendini ihbar etti. Öte yandan şüpheli olay yerine gelen sağlık ekiplerine yaralı eşinin içeride yattığını söyledi. Gözaltına alınan Yunus Yıldırım, Asayiş Büro Amirliği'ne götürüldü.